Fadırım.
Ha oğlum.
Erenlerin en kısa süren iş macerasını kaçırdın ha.
Ay cıvıma Olcan.
Anneciğim imkansız şeyler isteme şu çocuktan. Bunun cıvımaması mümkün mü acaba?
Ay çocuklar hadi çekilin başından. Hadi hadi hadi. Kapat kapat kapat. Çık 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 çık. İyi misin Orhan'ım?
Ya iyiyim iyiyim iyiyim.
İyi ol iyi. Kadir de yani çantayı alacağım diye indirmiş bütün yorganları aşağı. Neyse acelesi vardı herhalde.
Ne diyor Olcan ya? Ne macerasıymış?
Sorma Orhan'ım sorma. Vallahi olmadı lokanta işi. Kadir götürmemiş parayı adamlara. Hani niye böyle etti, ne oldu, ne bitti onu da anlatmadı. Neyse akşama gelsin açıklar herhalde her şeyi.
Of.
Abi aç şunu. Aç şunu ya. Ulaşılamıyor.
Kötü bir şey olmamıştır değil mi ya?
Yok kuzum yok, kötüyü çağırma. Şarjı bitmiştir abinin.
Ahmet Usta mesaj attı. Masayla sandalyeleri kamyonetiyle getirmiş.
İyi iyi getirsin getirsin. Bir o eksikti bu bahçede çünkü.
Yine bir şey başaramadık. Yine bir şey başaramadık. Hayır, niye ben üzülüyorsam? Sanki ilk defa oldu değil mi? Yine bir şey başaramadık işte.
Oğlum bu dükkan olmadı diye hiç olmayacak demek değil ki. Belki Kadir abim başka daha iyi bir yer buldu, vazgeçti. Olamaz mı?
Abim geldi.
O kız gitmedi miydi?
Cemile'ye ne olmuş ya? Kamyon çarpmış gibi.
Cemile? Ne oldu sana?
Şey, e, notere giderken ben parayı çaldırdım bugün.
Ne?
Nasıl ya?
Şey, e, motosikletli bir çocuk elimden çantayı alıp kaçtı. Cemile de motoru yakalayacağım diye peşinden koşarken sürüklendi.
Hepsini mi çaldı?
Hepsini yenge.
Abi peki hastaneye falan gittiniz mi ya? Çok kötü yaralanmış.
Gittik abicim gittik. Merak etme sen.
İyiyim Asiye, yok bir şeyim.
Yok öyle olmaz Cemile ya. Gel sen geç otur gel.
Kadir abi, bulabilmişler mi adamı? Gittiniz mi polise?
Gittik. Araştırıyorlar şimdi. İnşallah bulurlar.
Çok acıyor mu Cemile abla?
Yok canım, hiç acımıyor. Ee, pansuman yaptılar, geçti bile.
Bir çanta para gitti ya. Gitti ya. Gitti.
Şaşırdık mı yenge? Tabii ki hayır. Ya ben böyle şansın içine tüküreyim ya. İçine tüküreyim. Ya birimizde var bir uğursuzluk ama kimde? Hani bendeyse söyleyin. Ben sizi terk edip gideyim, mutlu olun hepiniz ya. Bu nedir ya?
Ya Ömer tamam da para giderse gitsin yani, abime bir şey olmamış ya. Cemile'nin haline bak.
Tamam haklısın. Haklısın da. Çok paraydı be Asiye.
Tamam be oğlum tamam, ne yapalım? Olan olmuş artık. Kızım, yavrum biz ne yapabiliriz senin için? Ha? İçeri geç de dinlen biraz istersen.
Geçerim ben, sağ ol.
Ya Cemile sen niye ağlıyorsun? Senin bir suçun yok ki.
Sinirleri bozuldu herhalde. Utanmasam ben de ağlayacağım.
Kadir abi siz niye beraberdiniz? Yani sen tek çıktın dükkandan. Sen de arkadaşına taşınacaktın. Ne ara karşılaştınız?
Ee, ben arkadaşımı aradım da biraz geç gelecekmiş. Ben de kafamda alsın diye Kadir'le çıktım.
Heh. Ahmet Usta da geldi.
Gençler, bu malzemenin tamamını buraya indiriyoruz. Hadi bakalım.
Biz bu Ahmet Usta'nın parasını verdi miydik?
Yarısını verdik ya yenge.
İyi işte konuşalım Ahmet Usta'yla da iade edelim eşyaları, versin paramızı geri.
Ya yenge, o benim de aklıma geldi de aradım, olmuyormuş.
Bunu da şuraya bırakayım. Kadir, ben gidiyorum kardeşim. Haberleşiriz.
Eyvallah usta.
Hepinize hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Sağ olasın Ahmet Usta.
Aa, tabela.
Kardeşler lokantası. Ne güzel bir hayaldi.
Kadir, oğlum içeri gideceğim, bana bir yardım etsin.
Tabii amca. Olcan, şu sandalyeyi bir çeker misin?
Gel abi.
Amca uyuyacağım mı, yatak odasına götüreyim seni?
Yok oğlum yok. Yalnız kalalım diye öyle dedim. Geç şu masaya otur konuşalım. Otur bakayım.
Buyur amca.
Oğlum ne oldu bir anlat ya. Ne bu kızın hali böyle?
Ablasını kasinodan kurtarmak için çalmış parayı.
Gazinodan mı? E bulmuş mu ki ablasını?
Ablası işte parayı bulamazsak ben buradan çıkamam demiş.
E?
İşte E'si ben oraya gittiğimde de ablasıyla bir tane adam parayı çalmış kaçıyorlardı. Arabanın altında kalacaktı kız az kalsın.
Hay Allah'ım ya. O halde bırakıp gitti kardeşini öyle mi? Sen de acıdın tabii.
Ya amca ne yapsaydım ki? Yani hadi geçtik bizimkilere doğruyu söyledik. Kıza bağıracaktık, çağıracaktık. Ondan sonra rahatlayacak mıydık? Yok. Olan oldu zaten. Para uçtu gitti yani.
Anlıyorum oğlum anlıyorum. Kıyamamışsın. Ah aptal çocuk. Bunca yıllık ablasını tanıyamamış mı? Yazık vallahi ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.